Biliyorum. Unutamayacaksın. Ağır ağır geçecek mevsimler. Bir bir ağıracak saçının telleri. Solacak kalbimdeki eski resim. Beni hatırladıkça için ürperecek. Boşanan gözyaşlarını tutamayacaksın. Boşuna zorlama kendini sevdiğim. Biliyorum. Biliyorum. Unutamayacaksın. Ve biliyorsun ben de unutamayacağım. Eskimeyecek içimde sana ait ne varsa? Şehretmiş, servetmiş. Her şey geçiyor inan. Dostluklar ve sevgiler kalıyor kalırsa. Sen benim gökyüzümdün, Denizim, toprağındın. Şimdi bir hatıra olamazsın belirsiz, uza. Biliyorsun bazı şeyler vardır elimizde olmayan. İşte öyle imkansız bir şey seni unutmak. Zannetme ki her şey bitti sevgilim. Bir gün yeşilecek şu sararmış yapraklar. Ve bundan sonra kim severse dünyada seni ve beni hatırlayacaklar. Seni ve beni hatırlayacak.